Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek final programı ve yarı final eşleşmeleri şöyle. Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek finallerin ilk karşılaşması bir Mart Salı günü Trabzon'da oynanacaktır. bir Mart saat yirmi otuzda Trabzonspor evinde Antalyaspor'u konuk ediyor. Kupanın ikinci gününde iki Mart Çarşamba günü saat on yedide Sivasspor evinde Fatih Karagümrük'ü konuk ediyor. Günün ikinci maçında ise saat yirmi otuzda Beşiktaş evinde Kayserispor'u ağırlayacak. Çeyrek finallerin son maçı üç Mart Perşembe günü saat yirmi otuzda Alanya'da oynanacaktır. Son maçta Alanyaspor evinde Gaziantep Futbol Kulübü'nü ağırlıyor. Ziraat Türkiye Kupası çeyrek finalleri tek maç eleme usulüne göre oynanacaktır. sekiz takım dört karşılaşmadan galip gelen taraf adını yarı finale yazdıracaktır. Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final maçları A-Spor ekranlarından canlı olarak yayınlanacaktır. bir üç Mart'taki çeyrek final maçlarının ardından yarı finallerde Trabzonspor Antalyaspor maçının galibi ile Beşiktaş Kayserispor maçının galibi eşleşmiş olacak. Diğer yarı finalistler ise Alanyaspor Gaziantep galibi ile Sivasspor Karagümrük galiplerinden biri olacaktır. Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek finaller de dahil olmak üzere tüm turlar tek maç eleme usulüne göre oynatıldı. Yarı finallerle birlikte artık çift maç eleme usulüne geçiyoruz. Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı final ilk maçları on dokuz yirmi bir Nisan'da, yarı final ikinci maçları ise on on iki Mayıs tarihlerinde oynanacaktır. Bu maçlardan sonra altmışıncı Ziraat Türkiye Kupası'nda final maçı yirmi altı Mayıs iki bin yirmi iki'de oynanacaktır. Böylelikle Ziraat Türkiye Kupası ile ilgili paylaşımımızın sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere, hoşça kalın.